Doğru bakar mısınız? Evet. Elinizde çenenizin altını. Evet, evet o şekilde çok güzel.
Ben ne yapacağım?
Damat bey, siz de böyle bakın. Gelin hanıma beline sarılabilirsiniz. Evet, evet harika. Gülümseyelim. Şimdi gelin hanım damat beye dönebiliriz. Damat bey siz de aynı şekilde. Gelin hanım elinizi damat beyin omzuna atabilir misiniz?
Ben de bebeğimin...
Harika. Olur olur.
O çok güzel ya.
Buketi de gelin buketini de görelim tabii. Onu da yukarı kaldıralım. Evet, evet. Mutlu bir ifade istiyorum.
Bu o değil mi?
O. Gel gidelim bir teşekkür ederim delikanlıya.
Selamun aleyküm gençler.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Sen bizi bu belalı adamlardan kurtardın. Allah senden razı olsun. Allah ne muradın varsa versin.
Ne demek dayı?
Eyvallah.
Eyvallah. Bu ne şimdi ya?
İdris'in ölüm haberi gazetelerde. Büyük ihtimalle bizden biliyorlar.
Ulan ben kafamdan atamıyorum. Şunlara bak. Kürşat. Doğru mu yaptık?
Hak etmişti birader.
Hak etmişti. Doğru. Da ben mi olmalıydım bunu yapan?
Sıraç. Ya onlar bizi vuracaktı ya biz onları. Artık çıkar kafandan bunu.
İnşallah bu mutlu günümüzde her şey olmaz.
İnşallah.
Hakanlardan haber çıktı mı? Ses soluğu yok itlerin.
Yeni birinin yanına girmişlerdir. Palazlanana kadar çıkmazlar.
Ötmez değil mi onlar?
Ötsünler. Kanıt yok ki. Neyi iddia edecekler, neyi ispatlayacaklar?
Tamamdır pozlarınız.
Fotoğrafçı abi. Bizim borcumuz ne kadar?
Borcunuz yok.
Nasıl yani?
Siz Sıraç'ın kardeşleri değil misiniz? Bu dükkan onların sayesinde duruyor. Ne parası? Bu da bizim küçük bir düğün hediyemiz olsun.
Vallahi Sıraç abi Hızır gibi adam ha. <laughs> Sağ olsun.
Mina, çok güzel olmuşsun. Ama gene yüzünden düşen bin parça ha. Bizi böyle gören valla bunlar düğüne gidiyor demez.
Bekir, babam hastanede canıyla savaşırken ben düğüne gidiyorum.
Ama Mina şimdi babanın yanında durmamızın bir faydası var mı? Yok. Hem baban sen üzülmeni mi ister yoksa oraya gidip birazcık olsa gülümsemeni mi ister? Parmağını da oynattı ya. Ben sana dedim daha iyi olacak. Günden güne daha iyi olacak bak.
Bilemiyorum ki. İçim hiç rahat değil.
Bak nikaha gidelim. Sonra ben seni babana götüreceğim. Ha şöyle gül biraz ya. Gidelim mi?
Tamam gidelim.